Ayşenur Arslan ne diyor?
Belli.
Nerede arkadaşlar? Ayşenur Arslan. Evet, burada. Burada. Ayşenur Arslan da diyor ki, son delili biliyorsunuzdur değil mi? Delili büyük yazmış yani. Açıklanmayan bir mekanda İmamoğlu'nun sakladığı ikinci telefonu ele geçirilmişti. Troll mahallesinde heyecan doruğa çıktı. İmamoğlu yakayı ele vermişti. Ne var ki İmamoğlu, çok kınadım doğrusu, heveslerini saniyesinde kursaklarında bıraktı. Telefon İ B B başkanlık koltuğuna oturmak üzere Saraçhane'ye giderken Beylikdüzü'ndeki makamında çekmeceye atıp unuttuğu cihazdı. Beş yıl boyunca da o telefondan ne arama yapılmıştı ne de aranmıştı. Şimdi ben yedi yıl, altı küsür yıl genel yayın yönetmenliği yaptım.
Beylikdüzü'nde çekmecede mi unutulmuş?
altı küsür yıl genel yayın yönetmenliği yaptım. Ee, işi bıraktığımda çekmecemi topladım gittim.
Ha.
Orada bir kalem kalsa, bana ait bir kalem kalsa arar beni Türk medya. Der ki abi e, burada bir kalem unutmuşsun, ne yapalım?
Aynen aynen.
Peki bu cep telefonuysa daha da paniklerler. Çünkü cep telefonu değerli bir şeydir. Abi burada cep telefonu kalmış derler.
Tabii doğru.
Şimdi
Doğru.
bir belediye başkanı Ekrem İmamoğlu cep telefonunu Beylikdüzü Belediyesi makam odasındaki çekmecesinde bırakıyor ve çıkıyor.
O da telefon hep o duruyor. Orada duruyor.
O telefon orada duruyor.
Ya o zaman Ekrem İmamoğlu hala o makamı kullanıyor ya da
Hayır ya, tamam anladım da yeni gelen belediye başkanı bu ne arkadaşlar, herhalde Ekrem Başkanı bunu götürün verin der.
işte ya e, tamam.
Dememiş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.